Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. İhlaslı yani sadece ve sadece Allah için yapmak bir işi. İhlaslı olmak için nelere dikkat edersem gerçekleşir diye sorulursa deriz ki bir kere niyetin gerçek niyet olacak. Temiz niyetin olacak. İkincisi Allah'ı hakkı ile tanıyacaksın. Allah hakkında bilgin olacak ki onun için ihlasla bir iş yapasın. Sırf bunun için özel dualar edeceksin. Ya Rabbi amelimi ihlaslı yap, riyadan gösterişten beni kurtar diyeceksin. Ve önde olmak, meşhur olmak, sivrilmiş olmak gibi duygulardan uzak duracaksın. Bunu bir eğitim konusu olarak kabul edip bu konuda ders öğreneceksin. Mesela İhya-i Din gibi bir kitaptan bu bölümü okuman lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.